İki dakika.
Tamam.
Şşt. Geliyor, hazır olun. Dikkat!
Ne oluyor?
Sınıfımız on beş öğrenciyle emir ve görüşlerinize hazırdır öğretmenim.
Bugün bir Nisan'da değil, hayrola? Hadi artık bitsin şakanız, yerinize oturun. Bitsin artık. Bitir dedim sana İlker. Yine senin işin değil mi İlker? Ne yapmak istiyorsun İlker? Akıllanmayacak mısın sen? Geç yerine otur. İlker sana dedim. Oturun yerinize. Sana ne dedim? Hala ne duruyorsun? Geç yerine. İlker saçmalama. Son defa söylüyorum, yerine otur. İlker lütfen. Ne yaptığını sanıyorsun sen? İlker sana söylüyorum.
On, dokuz, sekiz, yedi,
dokuz,
Sessiz.
altı, beş, dört, üç, iki, sıfır.
Susun. İlker. Çocuklar ne oluyor? Susun.
Oley! Kazandım, kazandım, kazandım işte. <laughs>
Yeter artık İlker, yeter.
Çek elini üzerimden. Haddini bil. Sen kimsin? Bana dokunamazsın. Babama söylersem öğretmenliğim biter. Okuldan attırırım. Burası özel okul. Çizmeyi aşma.
Yazıklar olsun. Okulu sirke çevirdiniz.
Ben size ne dedim? Başardım işte, başardım. Ben kazandım. Ne oluyor ya?
Çak.
Kanka bugün V I P'ye gidiyoruz ama ayak takımıyla işimiz yok bizim, tamam mı?
Tamam. Sen ne dersen o olur.
Gürültü yapmayın, sessiz olun. Durun. Yahu.
Mert, araba durmuşken biz de inelim.
Yusuf abi geldik ya, ev şurası.
Biz de iniyoruz.
İlker evin kapısından önce var.
Hadi arkadaşlar topuk.
Gelin buraya. Gelin diyorum. Gelin, babanız kızıyor oğlum. Hey! Gelin. Annenize babanıza ne derim?
Koşun geliyor.
Bizi biraz zor yakalar o.
Gelin. Gelin gitmeyin. Gelin.
Atlattık galiba.
Yine V I P salonuna giriyoruz.
<laughs> Tabii oğlum, ayak takımı arasında işimiz ne?
Haklısın ya.
Ha, bu kez paraları siz veriyorsunuz. İddiayı kaybettiniz.
Keşke telefon edip yer ayırsaydık. V I P'yi kapmışlardır.
Erken indik. Gidene kadar akşam olur be.
Kestirmeden gidelim.
Eziklerin mahallesinden mi geçeceğiz?
Gecekonducular ya önümüzü keserlerse? Gazi Mahallesi'nden tehlikeli burası be.
Bizi mi kesecekler? Yürüyün be, korkak kargalar.
Üst başıyı gördüler mi önümüzü keserler. Cebimizdekilerden oluruz.
Korkma, bir şey olmaz. Bu gecekondu fobisini de yıkın artık. Abartmayın bu kadar. Ah!
Arda kalk ya. Bu ne ya? Bu nereden çıktı?
Ne bileyim.
Bu ne ya?
İlker iyi misin?
Elimden kaydı, tutamadım. Kusura bakma. Bir şey olmadı ya, iyi misiniz?
Çek elini, çek. Dokunma bana ezik. Tuzak mı kurdun, molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Ne molotofu arkadaş? Su damacanası bu.
Ne bilelim birden önümüze düşünce.
Alışık değiliz, korktuk.
Bundan mı korkuyorsunuz ötlekler?
Ne yapıyorsun arkadaş? Ekmek param o benim. Su bekliyorlar, yapma.
<laughs> Keyfim ne isterse yaparım.
Özür diledim ya.
Özür dilemek yetmez.
Uzatmayın, müşteri bekliyor.
Tek şartla sağlam alırsın bidonunu.
Kusura bakmayın dedik ya.
Uzatma İlker.
Karışma. Düşen benim. Eğer eşek gibi anırırsan veririm.
Oyuna geç kalıyoruz.
Yolunuza gidin arkadaş.
Eşek gibi anıracaksın. Hadi bizi eğlendir biraz. Bir yüz yirmilik çalışır.
Ne diyorsun sen be?
Tamam mı?
Sirk maymunu mu sandınız beni?
Çok paran olur. Eziklikten kurtulursun. Yerinde olsam kaçırmazdım bu teklifi.
Ver şu bidonu, ver.
O zaman bidonla veda et. Aptal ya bu. Bir lira için akşama kadar çalışır, yüz yirmiyi vermez.
Çek elini.
Bir de dayak mı istiyorsun?
Bırak.
Yakala sakın kaçırma. <laughs> Bize diklenmek neymiş? Gördü ezik. Koş koş, anca gidersin. Hadi gidelim. <laughs> Böyle baş edilir oğlum bunlarla.
Senden korkulur vallahi.
Evet anne, ne var?
Ne oldu? Yine mi aynı numara? Burada da mı? Ne alaka be? Hey İlker. Sana diyorum. Konuşsana oğlum. Yine oyun mu oynuyoruz?
Hadi İlker, bırak bu şakayı.
Babam. Babam ölmüş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها بمصابيها وجعلناها رجوما رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
İlker, İlker, İlker gel buraya.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
İlker Bey, İlker Bey, İlker Bey.
Baba. Babacığım. Neden öldü? Neden?
Kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Behiç Zeytinli bugün toprağa verildi. Ülkemizin önde gelen iş adamlarından olan Behiç Zeytinli'nin ani ölümü üzüntü yarattı.
Hadi çocuklar, doğru odanıza gidiyorsunuz. Sessizce, hiçbir gürültü istemiyorum, tamam mı? Hadi bakalım.
Buyurun hanımefendi.
Gelin çocuklar.
Ne şanslısın, miras sana kaldı.
Bize kaldı kardeşim.
Tereyağından kıl çeker gibi her şey bizim olacak.
Matemde olduğumu biliyorsun değil mi kardeşim?
Hep matem mi tutacaksın abla?
Kes sesini. İlker geldi mi?
Odasına kapandı, hiç çıkmadı.
Yemek hazır küçük bey. Sizi bekliyorlar.
Çık dışarı çık! Rahat bırakın beni! Defol!
Rahmetli kocanızın avukatı olarak bunları söylemek benim vazifem. Üç çocuğunuz var. Üçü de sizin velayetinizde. Onların haklarını yaşları gelince vereceksiniz. Mirasın tek sahibi sizsiniz. Zeytinli Holding'in en büyük hissedarı, şirketlerin yeni patronu sizsiniz. Bu evin, bütün gayrimenkullerin yeni sahibi sizsiniz. Hayırlı olsun. İlker yok mu?
Cenaze gününden beri odasına kapandı.
Çok etkilenmiş olmalı.
Öyle. Ölüm bu. Kolay değil. İlker babasına çok düşkündü.
Onun velayeti de sizde.
Biliyorum.
Figen Hanım, kocanızın vasiyetine hukuki bir sorun çıkmadan uyacağınıza inanıyorum.
Öyle.
Sen gideli bir hafta oldu baba. Seni o kadar özledim ki. Sensiz ben ne yapacağım? Sen olmayınca okumak istemiyorum. Gülmek istemiyorum. Hep ağlamak istiyorum baba. Ne var?
Sizi götürmek için gelmiş efendim.
Eşyalarını topla, gidiyorsun.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz dedim.
Evden gidiyorsun.
Neden? Nereye?
Evden gidiyorsun dedim.
Hiçbir yere gitmem.
Sen gitmeyeceksin zaten. Ben götüreceğim.
Ne yapıyorsun?
Dur lan, yürü.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ya bırak şunları.
Konuşma. Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma. Öldürürüm lan. Gebertirim seni. Doldur lan. Öldürürüm lan. Gideceksin lan. Gideceksin. Gebertirim lan seni.
Tamam.
Yapma. Beni götürüyorlar. Sen söylemişsin. Bu evde istemiyormuşsun beni. Neler oluyor anne? Bu adama sen mi emir verdin? Anne. Anneciğim. Niye konuşmuyorsun? Anneciğim. Ne oldu sana? Yoksa bana küstün mü? Bırak beni. Bırak. Anne. Anneciğim.
Sana sabrettiğim yeter.
Anneciğim.
Ben senin annen değilim. Uzak dur benden. Bunu doğduğu yere götürün. Bu evde görmek istemiyorum onu.
Dayı. Dayıcığım.
Hadi yürü.
Dayı. Bırak beni.
Yürü.
Bırak. Gitmek istemiyorum, bırak.
Yürü.
Burası benim evim. Ya bırak. Canımı acıtıyorsun. Bırak beni. Gitmek istemiyorum. Bırak beni.
Hadi çık dışarı. Yolculuk bitti.
Burası neresi?
Konuşma. Kimse yok mu? Anneniz evde yok mu çocuklar?
Anne, birileri geldi.
Anne. Anne. Birileri geldi.
Patlamayın, geliyorum.
Anne.
Ne bağırıyorsunuz be eşek sıpaları? Ay, kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Oğlunuzu getirdim.
Oğlunuzu mu? Ne dediğinizin farkında mısınız?
Sus lan! Behiç Bey öldü. Çocuğu da gönderdiler. Bundan sonra yeri burasıymış.
Korkulan başa gelirmiş. Buraya kadarmış.
Figen Hanım gönderdi. Her şeyi yazmış. Bir şeyler de koydum dedi.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Beni burada bırakmayın. Durun.
Yürü lan!
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.